Merhaba arkadaşlar, benim adım Yiğit. Bugün size Bandicam'da nasıl ses kaydı yapılır onu göstereceğim. İlk önce genelden başlayalım. Genelde hiçbir şey tıklamıyoruz. Videoda şu üçüne tıklıyoruz. Şu üçüne tıklıyoruz. Onlar bize, onlar yeter. Görüntüde sadece kısa yol T'ye tıklıyoruz. Çık diyemiyoruz, bilgi elemiyoruz. Videoya Videoya geri geliyoruz. Ayarlara giriyoruz oradan. Seçeneklerden başlayalım. Seçenekleri ellemiyoruz. Efektlerde mesela video çekerken sol tıklama rengi ben kırmızı seçtim. Sağ tıklama rengi, sağ tıklama rengi mavi seçtim. Fare vurgu efekti ekle diyor. Vurgu renginde ben gri seçtim. Ama siz başka renklerde seçebilirsiniz. Logoda ellemiyoruz. Webcam'a ellemiyoruz. Seste ses kaydına tıklıyoruz. Ondan sonra Windows, sizin bilgisayarınız Windows yedi ya da Windows sekiz de olabilir. Burada en başa tıklıyoruz. Burada eğer hoparlörden konuşuyordu, konuşuyorsanız buraya hoparlöre tıklıyorsunuz. Ama e, ben mikrofondan konuştuğum için mikrofona tıklıyorum. Burada da sadece buna basıyoruz. Hepsine geri bakıyoruz. Tamamsa iş bitti. Yani bu kadar. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.